Bakar mısınız? İyi günler. Ben bir çamaşır suyu, bir zeytinyağı, bir pakette makarna rica ediyorum.
Bakkal kapalı.
Niye? Açık ya.
Sana kapalı dedim. Dükkan kapalı.
Hayırlı işler. İki ekmek verir misiniz?
Ekmek yok, hepsinin sahibi var.
Bir tane de mi yok?
Size ekmek yok dedim, hadi gidin buradan.
Bir kilo kıyma isteyecektim.
Etim kalmadı.
Nasıl olur? Dükkan et dolu.
Dolu, dolu ama sana et yok ahlaksız kadın, tamam mı?
Siz ne demek istiyorsunuz?
Bize değil, Cemal'e yaptın yapacağını. Ne olduğunu görmek istiyorsan çık dışarıdaki duvara bak. Cemal'in hatırı için seni bağrımıza basmıştık. Sokak kadınısın sen, defol git buradan!
Dur, yazıklar olsun, nasıl kandırmış Cemal abimizi?
Besbelli ev kızı diye yutturmuş kendini.
Rezil kahpe! Biz de seni namuslu biri sanırdık. Cemal abinin hatırı için aldık seni bağrımıza bastık. Sokak kadını! Seni istemiyoruz, defol buradan!
Rezil ahlaksız karı!
Hadi arkadaşlar, kovalım bu kadını buradan!
Cezanın bitmesine az kaldı kardeş.
Buna ceza denmez ki. Burayı, sizleri çok sevdim ben.
Sağ ol koçum.
Eyvallah.
Güle güle.
Neler diyorsun sen oğlum? Fıttırdın mı?
Gözlerimle gördüm baba. Zavallı İnci ablayı hakaret ettiler. Bağırdılar.
Hay Allah. Şuna ben bir bakayım.
Kasabanın namusu beş paralık oldu.
Namusumuz için yaşıyoruz reis. Bu kasabada istemiyoruz onu.
Bitti mi konuşmalarınız? Ne yaptı bize Cemal? Ağalıktan, abilikten başka ne yaptı? Biri çıksın, söylesin hadi.
Bacınıza, kızınıza kötü gözle mi baktı?
Allah'ı var reis. Cemal abinin bir yanlış olmamıştır bu kasabada. Hepimizin yardımına koşmuştur.
Gelen kadın kim olursa olsun, madem ki Cemal sevmiştir, münasip görmüştür, hepimizin gelinidir.
İnci! İnci!
Buradayım.
Ne oldu? Neyin var senin? Bu bavul ne? Konuş benimle. Konuş benimle!
Seni son defa görmeden buradan gitmek istemedim.
Gitmek mi? Niçin?
Sana layık değilim ben. Kim olduğumu herkes biliyor Cemal. Afişimi çarşının ortasına asmışlar.
Kim astı bu resmi?
Ben astım.
Neden?
Gelinimizle herkes iftihar etsin diye astım.
Sen kadınımın ayıbını asmadın. İçindeki karayı, iğrençliği astın buraya.
Niye kızdın Cemal? Nikahlı karın değil ki. Kapatman. Elinin kiridir.
Elimde kir değil, yüreğimde sevgidir o. Ama sen bunu anlamazsın. Sen kardeşlikten bile anlamazsın. 2 yıla yakın aranızdayım. İçinizden birine bir yanlışım oldu mu? Sizleri anam bildim, babam bildim. Kardeşlerim oldunuz hepiniz. Bir hatam olduysa bağışlayın. Boynum kıldan incedir. O zaman bana yanlış yapanı bağışlarım. Ama namusuma dokunana hiç acımam. İlk acımadığımda siz olmazsınız.
Bir kadın geldi aramıza. Daha önce tanıdığım biri. Yaralı, kanadı kırık bir kuş gibiydi. İstedim ki yeniden uçsun. Yuvası olsun. Bana verdiğiniz bir yudum sevgiyi yüreğimi oyarak geri aldınız. Canınız sağ olsun. Cezam bitiyor. Alışmıştım hepinize. Sevmiştim. Merak etmeyin, gideceğim buradan.
Sevenlerin daha çoktur burada.
Bağışla reis, kalamam. Beni seven kadınıma saygı duyulmalıydı. İşte herkes duysun. Kadınımdı, şimdi karım olacak. Tanrı huzurunda evleneceğiz.
Bir de şahit lazım oğlum.
İki tane lazım reis.